Burada neresi ya? Arkadaşlar ben neredeyim? Ha, anladım. Burada küçük bir saldı. Varilde ne var? Muz diye elma. Zincir miğfer diye bu mu? Nasıl bir şey ya? Durun. Bari balık tutalım. Ungara bunga, ungara bunga, ungara bunga. Ama arkadaşlar sanırım burada hayatta kalacağız. Ya ama yani bir anda buraya da düşmek garip oldu benim için. Veya durun arkadaşlar, altta yapılar var, onları yağmalayacağım. Aşağıda arkadaşlar ben aşağıdaki yapıları yağmalayıp geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane kırılmazlık, bir tane de böyle balta çıktı. Hemen bunu atalım. Balık gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Yemek sıkıntımızı çözelim ama odun sıkıntımız da var. Ben erken davrandım arkadaşlar ya. Of. Tik tak tik tak, saatim kaç. Kaç kaç kaç. İp ne alaka? Neyse. Arkadaşlar garip garip şeyler çıkıyor balıkçılıktan. Ben balık istiyorum, ip değil. Taş ne alaka? Arkadaşlar ne oluyor? Durun, sanırım bug oldu arkadaşlar. Durun hemen şunu. Hemen üçüncü de çıkacak, bakın izleyin, balık çıkacak. Geç kaldım. Arkadaşlar bakın bunda balık çıkması lazım. Yok yok yok, çok da delireceğim. Yine ip çıktı. He, anladım, balıkçılıkla item elde edeceğiz. Ve salımızı geliştireceğiz. He. Anladım, o zaman ben biraz balıkçılıkça itemler toplayıp geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ya geldim ve bir tane evet Serekaptör modu ekledim. Hemen birazcık balıkçılık item de elde ettim. Çünkü arkadaşlar Artık eklediğim, artık sanırım bu oyunun içine eklenen modları araştırdığımda hızlı ağaç büyütme modu varmış. 5 dakikada ağaç büyüyor yani. O yüzden Terakaptör modu bana yardımcı olur diye düşünüyorum. Bir de madencilik yani meşale modunu indirdim. Beni eskiden beri izleyenler çok iyi bilir. Ya arkadaşlar ben böyle sürekli bir de arkadaşlar backpack modu ekledim. Belki keşifle çok itemler elde ederiz diye. Ancak fıçılar boş oluyor. Az önce de bir tane fıçı çıkmıştı. Bunu da istiyorsanız açayım ama hiçbir şey çıkmıyor içinden. Boş arkadaşlar. Evet, sanırım bu bölümde yapmam gereken şey bu. Şöyle ya birazcık böyle balıklıcılık itemler elde edeceğim ve yani bu sayede gelişeceğim. Yani diğer bölümlerde böyle bu sayede rahat oluruz belki. Çünkü arkadaşlar ilk bölümden kasılmayla ikinci ve üçüncü bölümler hep rahat oluyorum ben. Ben bu arada arkadaşlar Ejderha Craft serimiz 5 gün önce sonra son buldu. Lütfen arkadaşlar Ayaz'la yeni başladım seri. Kardeşlik Craft'ta da çok güzel bir like atmanızı istiyorum. Bu videonun da like hedefi 4 like olsun arkadaşlar. 4 like gelirse bu videonun part 2'sini atacağım. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bir an çok fazla gelmeye başladı. Ne oluyor? Ama arkadaşlar doğru ya, bunda şey var. Ayartma ve denizin şansı 3 var. Ayartma 2, denizin şansı 3, kırılmazlık kaç lan? Bekle bir şey gelsin. Bomba iyiymiş. Bakın ayartmaya 2, denizin şansı 2, kırılmazlık 3. Kırılmazlık 3 çok iyi. Arkadaşlar bu arada sanırım oyunda vahşilik de varmış yani. Ne çıktı? Ne çıktı? Bir şey çıktı da ne çıktı? Ay Allah bilir ne çıktı. Arkadaşlar bir odun çıksın, adamı geliştireceğim birazcık. Daraldım kaldım ya. O arkadaşlar odundan önce demir çıktı. Bu ne ya? Bir odun çıksın, bir kazma falan yapalım. Bir şu demirleri de bir ısıtalım. Kendimize bir alet edevat falan yapalım. Güzel arkadaşlar.
Heh. Yine fıçı, yine fıçı, yine fıçı, yine fıçı. Arkadaşlar adamı toprakla genişletmek istemiyorum ha. Aslında bakın bir tane fidan çıksa var ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam. Tamam arkadaşlar, hemen şuraya bir tane fidan ekeceğim şu yönden ilerleyerek. Hemen şu toprakları kıralım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane fidan çıktı ya. Şimdi bakın o saniyesinde büyüyecek ya. Şimdi bakın saniyesinde büyüyormuş. Ben o büyüyene kadar ben de birazcık balık avlayayım. Arkadaşlar oyunda balığı da yani normal baltayla kazmayla falan avlamamız lazım. Yoksa olmuyor. Yok arkadaşlar durun. Ben bunu bir 4 blok falan bir ileriye götürmem lazım. Yoksa olmayacak. 1, 2, 3, 4. Bunu al. Buraya ek. Bunları da kır. Arkadaşlar bu fidanımızı ektiğimize göre o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz ve Cerenimo. Bay bay.